Arkadaşlar, bugün yine videomla karşınızdayım. Bugün Muhammed yok. Muhammedsiz biraz video çekelim değil mi arkadaşlar? Bugün birazcık gezelim, gidelim. Ne koktu lan? Bir dakika arkadaşlar. Direksiyonu ya o. Heh. Arabam şahım. Bu arada arkadaşlar size şöyle söylemem lazım. Bu videomu eğer 12.000 like gelirse arkadaşlar caminin hoparlörünü açacağım. Şaka maka değil. Ama çok da değil arkadaşlar. Muhammed'i çağıralım mı lan? Çağırıyorum. Muhammed! Korktular yani. Bunun çok uzaklaşmıyor. Motoru alarmı çalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakikayı durdur. Arkadaşlar Muhammed'e çağırdım, bir türlü duymadı. Ben de o zaman birazcık aşağılara gidelim. Çünkü aşağılara gitmezsem buralar çok kaygan ha. Bak buralar çok kaygan. Şu yokuş yollardaki çok kaygan. Bak şöyle tutsam mı ki acaba? Şöyle tutsam var ya. Oğlum bu kameraya bir şey mi oldu ya? Bazen benim telefonda kamerada hep bir şeyler oluyor. Heh, kameram şimdi daha iyi oldu. Size şöyle söylemeyi unuttum. Kamerayı birazcık temizleyeceğiz. Çünkü telefonun arkasında baya bir kırıklar var. Yaptıramıyor abim. Abim bunu kırarak bana vermiş. Nedeni telefonu dikkate almıyor. Gitmiş iPhone 16 almış. Neyse arkadaşlar, bunları boş geçin. Burada şey vardı, değerli bir şey vardı ama neyse. Evet. Camiye geldik. Diğer videomla beraber. Bak diğer videomla beraber diyorum. Caminin hoparlörünü açacağım. 12.000 like gelirse. 12 ya da 12.000 abone gelirse sizin için camiye gideceğim. Orada hoparlörünü açacağım. Söz diyorum. Aboneler gelsin. Evet, gidiyoruz. Şöyle. Bisiklet biraz hızlandı da. Oğlum benim kameram birazcık darlanmış ya. Bu ne oğlum? Acaba ayarlayayım mı?
Bu yollar hep boş lan. Baksana. Ya abi şu güneşin yüzünden var ya, güneşin yüzünden benim gözümü bozuyor ha. Özellikle kamerayı bile bozuyor. Evet. Burada biraz bekleyelim. Biraz dinleyelim şu camide oturup. Araba geliyor. Araba geliyor. Biraz hızlı olmam lazım. Üf, nasıl geliyor lan o? Evet. Nerede park edebiliriz? Nerede biliyor musunuz? Şurada park edebiliriz. Bak şurada. Evet. Şimdi geldik burada. Buraya. Burada burası da cami biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Beklerim birazcık. Gel pis pis gel pis pis gel. Bak nasıl geliyor bak, pis pis gel pis pis gel. Gel pis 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 pis. Pis pis gel pis pis gel. Gel pis uyu. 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 Ücü ne yapıyorsun ücü? Ücü. Kedileri sevenler abone olup videoyu beğensin. Bak nasıl geliyor bak. Uy, ne yapıyorsun buradan? Kameraya arkadaşlar hoş geldin de. Arkadaşlar hoş geldin de. Ama çok tatlı. Allah. Oğlum bu tırmalıyordu lan daha demin. Ne tırmalıyorsun lan? <laughs> Ne tırmalıyorsun? Uy. Neyse arkadaşlar. Oy. Otur lan burada. Çirkin herif. Ne oldu? Lan çıkma oradan. Allah Allah ya. Zaten bu tüylü mü ne? Her tüy bulaşıyor bazen bana. Benim bisikletim şu. Ama abicim şurada direksiyon çıkmış ya. Şurada direksiyon çıkıyor. Onu bir yaptırmamız lazım. Bu her gün çıkıyor. Bu normal bir şey değil. Bu her gün çıkıyor. Sebebi bunu sıklaştırmamız için bunu birazcık yaptıracağız. Evet. Bak bak nasıl bekliyor burada. Sen gelince burada bir şey olmuyor. Caminin içine girelim mi? Abi ben girmeye korkuyorum da. Kapı mı açık lan? Oh, vallahi kapı açık. Bir dakika ben gizli gizli bakacağım. Gizli gizli bakacağım arkadaşlar. Nasıl bir oluyor ya?
Amca burada. Başka birileri buraya geliyor mu? Burada kesin öğreniyorlar. Burası. Kimse yok. Acaba içeriye mi girse? Yok yok. İçeriye girse bir şey yarar. Lan ne yapıyorsun gene burada? Lan. Bak nasıl miyavlıyor. Sen benden mi acıkıyor musun Allah aşkına? Dur ya, bisikletimi alayım ya. Çık çık. Bir dakika ya. Şu ön fren tutmuyor da ondan. Eğer bunu tamir edersem bunu zaten satıyorum. 6000'e, 6 ya da 7000'e satıyorum buna. Eğer bu fren, eğer bunları yaparsın. Arkadaşlar ne diyorduk? Eğer ben bunu tamir edersem 20.000 like gelir. 20.000 like. Düşünsene bu araba bizim oluyormuş oğlum. Allah kaçırıyor ya. Üf, Tesla geliyor. Var ya, Tesla'ya çok bayılıyorum. Allah. Az önce bu Tesla bizim çekti mi? Allah. Dengeme kaybediyorum. Böyle işe dengeme kaybediyorum. Muhammedlerin Mahallesi'ne gelince videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bu videoya 5 ya da 12 ya da 10 bin like, 10.000 abone gelirse sizin için video çekeceğim. Ve eğer 10 bin like, dediğim gibi 10 bin like, 10 bin ya da 11 abone, ya arkadaşlar karıştırdım. 10.000 abone gelirse, 10.000 değil ama abart. Bak benim için 50 abone gelirse sevinirim. Sadece 50 abone, bu kadar ya. Sadece 50 abone. Abicim 50 abonede ulaşırız herhalde. Bak sadece soru şu. 50 abone bitti. Bu kadar. 50 abonede camide gideceğim. Orada hoparlörü açacağım. Evet arkadaşlar. Videomuza sona erdik. Bu tarz videolar için videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.